Herkese merhaba arkadaşlar, Maceracı kanalına hoş geldiniz. Ben Burak.
Ben İsmail. Ben Yasir.
Evet arkadaşlar, bugün bir vlogla karşınızdayız. Ee, bugün Sakarya Hendek'te e, H G yani Hendek Atlantis'e gideceğiz. E, eski adıyla Hendek Gençlik Merkezi. Orada Kung Fu Panda sinemasına gireceğiz arkadaşlar. Şimdi işte vlog, vlog, vlog çekeceğiz arkadaşlar. Sizler e, inşallah beğenirsiniz. Dediğimiz gibi vlog, vlogların devam etmesini isterseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İsterseniz vlog başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an H G M'ye doğru, yani Atlantis'e doğru yürüyoruz. Ee, Kung Fu Panda filmine gideceğiz arkadaşlar dediğimiz gibi. O zaten sinemadan çıktığımızda çarşıya gireceğiz. Hendek Çarşı. Oraya gideceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel olur. İşte Yasir, Yasir İsmail, bütün kuzenle, kuzenlerim burada. Bütün değil yani, büyük kuzenlerim burada. İşte şu an gidiyoruz dediğimiz gibi Atlantis'e. H G M'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an e, normalde git, kısa yoldan gittiğimiz yerden gitmedik. Çünkü orada Rottweiler vardı. Yani oradan <laughs> gitmeyi tercih etmedik. Buradan gel geldik şimdi. Şimdi H G M'ye doğru yürüyoruz dediğimiz gibi Atlantis'e doğru.
Adam tutuyordu iyi ki.
Aynen.
Tutmasa.
Tutmasa daha da korkardık yani. Sen neredeydi, ben görmedim.
Ben de. O şeyin yanındaydı. Adamın.
Ha. Keşke oraya çekebilseydik.
Evet. Korkudan çekemedik ki.
<laughs> Orada. Şimdi H G M yani çok da yakın değil arkadaşlar. Yani biraz uzak. Çok fazla da uzak değil. Şimdi biraz dediğimiz gibi sinemaya gideceğiz. Sinema da güzel. Yani ben fragmanı izledim. Güzel. Şu an yürüyoruz. Ne yapalım? Arkadaşlar şimdi yürüyoruz H G M'ye, Atlantis'e doğru. Evet. O Hendek'te de bayağı köpek var. Yani Doberman olsun, ee, Rottweiler olsun, her şey var neredeyse.
Hadi.
Böyle. Zaten Hendek yani güzel bir yer. Çok eğlenceli. Yani her şey yapaca- yapabileceğiniz bir yer. Güzel gerçekten. Böyle. Evet arkadaşlar, şu an e, Atlantis'e doğru, yani H G M'ye doğru yürüyoruz.
Güzel bir gölü var.
Aynen, güzel bir şöyle gö gölün kenarından H G M'ye doğru yürüyoruz. İşte dediğimiz gibi üç kişi kuzenlerimle birlikte gidiyoruz.
Şurada köpek var.
Aynen, köpek de, köpek de buralarda çok fazla oluyor. Elimizden geldiğince köpek yani bizi kovalarsa onu göstermeye çalışacağım. Gösteremezsem de size affetin.
H G M'yi de göstereceğim size. Kung Fu Panda filminden de az az e, keseceğim size. Böyle arkadaşlar, isterseniz H G M'de buluşalım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi e, güzel bir gölden geçiyoruz. Şöyle göstereyim. E, bu gölün karşısından geçeceğiz. H G M'ye yaklaştık şu an. Yaklaştık değil mi?
Çok yaklaştık ya.
Ben pek bilmiyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Herhalde yaklaştık. Ben de çok az gelmedim değil yani.
Biraz.
Aynen geldim ben. Yaklaştık. H G M'de sinemanın orada. Gene açacağım biliyor. H G M'de isterseniz devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an H G M'ye geldik. Gördüğünüz gibi H G M burada güzel gerçekten. Yenilenmiş, ben görmemiştim. Kafeterya gibi bir şey yapmışlar. Hendek Gençlik, Gençlik Merkezi. Gördüğünüz gibi Atlantis ama değil mi? Adı yeni.
Evet.
Gördüğünüz gibi şöyle Hendek Gençlik, Gençlik Merkezi. Böyle arkadaşlar, isterseniz H G M içinde devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hendek Gençlik Merkezi böyle böyle güzel gerçekten. İçinde de dediğimiz gibi şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an H G M'nin içindeyiz. Merdivenlerden çıkıyoruz. Atlantis gördüğünüz gibi şöyle adı böyle. Atlantis. Şimdi Kung Fu Panda yerinde başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bowling, havuz, fitness, buhar odaları falan, B G her şey var gördüğünüz gibi burada. Yani eğlenebilirsiniz burada. Yüzme de var. Böyle. Devam edelim. Merdivenler. Aynen. Bitmiyor. Sinema. İster burada kapatalım çünkü cezası varmış. Evet arkadaşlar, şu an biz e, fişi aldık yani. Ödedik şu an. Şimdi e, yirmi dakika sonra geleceğiz. Evet arkadaşlar, şu an sinemaya geldik. Evet, ve çekemeyebilirim yani. Kung Fu Panda'dan bir kısım çekemeyebilirim. Cezası varmış galiba değil mi? Kung Fu Panda'dan çekemeyebilirim. Onun için affedin. Şimdi çıkınca tekrar göstereceğim ben size çarşıda. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi biz sinemadan çıktık. Sinemadan çıktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an çıktık. Ee, sinemadan çıktık. Gerçekten güzeldi sinema. Yani çok güzeldi gerçekten. Ee, e, arkadaşlar şimdi şarjım bayağı azaldı. Ee, video yani aniden kapanırsa kusurumuza bakmayın. Ee, şu taraftan gideceğiz, tamam. E, e, şimdi çarşıya gideceğiz. Çarşıda e, gösterebilirsem göstereceğim. Gösteremezsem direkt kapanırsa işte affedin, şimdiden söyleyeyim yani. E, işte dediğimiz gibi kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, like ve yorum atmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim yani kapanırsa. Şimdi e, çarşıya doğru yürüyoruz.